Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ve hiçbir şey onun dengi değildir. İhlâs Suresi 4. ayet. Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Cenab-ı Hak sonsuz, sonsuz, sonsuz büyüktür. Sonsuz büyüktür. Sonsuz akla sahiptir. Sonsuz güce sahiptir. Cenab-ı Hak şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ve hiçbir şey onun dengi değildir. İhlâs Suresi 4. ayet. Yani biz onu Allah'ı tefekkür ederken herhangi bir şeye benzetmekten veya herhangi bir şeymiş gibi düşünmekten sürekli tenzih etmeliyiz. Çünkü Cenab-ı Hak hiçbir şeye benzemez. Tek vasıflar, tüm vasıf, yani olağanüstü vasıflar, olağanüstü isimler kendisine mahsus. Sonsuz akıl, sonsuz güç, sonsuz büyük, olağanüstü vasıflara sahip, olağanüstü isimlere sahip, rububiyeti mutlakası, rububiyet, yani kendisine has bir özellikler. Mesela Cenab-ı Hakk'ın, ondan dolayı Cenab-ı Hak tefekkür ederken herhangi bir şeye benzetmekten veya herhangi bir şeymiş gibi düşünmekten sürekli tenzih etmeliyiz. Cenab-ı Hak, çünkü biz onun izni ve dilediği kadarıyla tefekkür edebiliyoruz, kavrayabiliyoruz. Ve bizim kavrayabilmemiz, tefekkür etmemiz sınırlı. Sınırlı olduğu için sınırsız bir zatı kadiri tefekkür ederken dosdoğru tefekkür etmeliyiz. Yani onu bir şeye benzeterek haşa değil veya bir şeymiş gibi düşünerek değil. Çünkü Cenab-ı Hak tüm isimlerin nuru tecellisiyle, tüm vasıflarının nuru tecellisiyle hiçbir yerde değildir. Her yerde hazır ve nazırdır. Her yerde hazır ve nazır nasıl oluyor? Tüm isimlerinin nuru tecellisi ve tüm vasıflarının nuru tecellisiyle oluyor.
Mesela Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti mutlaka, rububiyeti, rububiyet vasfı, rububiyet vasfı. Yani terbiye edicilik vasfı, alemlerin Rabbinin terbiye edicilik vasfı. Mesela bu vasıf alemlerin Rabbine ait vasıf. Bu vasıf alemlerin Rabbine ait vasıf. Cenab-ı Hakk'ın terbiye ediciliği. Allah'ın terbiye ediciliği. Terbiye ediciliği. Cenab-ı Hakk'ın terbiye ediciliği. Rububiyet-i mutlaka, rububiyet-i mutlakası. Mesela Cenab-ı Hak onu dilemesiyle anne karınlarında dişi meydana dünyaya gelen bebekler doğar doğmaz direkt annenin karnında, annenin memesindeki sütü biliyor. İlham ediliyor, hemen içiyor. Yani öyle terbiye, Cenab-ı Hakk'ın öyle terbiye ediyor ki o bebek annesinin çok iyi tanıyor. Bak o bebek 0 yaşında annesini çok iyi biliyor, çok iyi tanıyor. Annesinin memesindeki sütü çok iyi biliyor, çok iyi tanıyor. Ondan sonra annesinden başkasına, ondan sonra Ondan sonra o bebek yabancı birisi eline aldığında, kucağına aldığında bakmak istediğinde ağlıyor. Beni anneme geri ver diye. Bu bir Cenab-ı Hak öyle bir dileyip, yani Cenab-ı Allah dilemesiyle öyle bir terbiye ediyor ki, öyle bir terbiye ediyor ki bu bebekteki örnekteki gibi tüm mahlukatı öyle bir terbiye ediyor ki, öyle bir terbiye ediyor ki rububiyet mutlakası şahane, olağanüstü, muazzam, mükemmel. Mesela tüm hayvanatın yavrularına tefekkür ettiğimizde tüm hayvanatın yavruları olağanüstü bir düzen, olağanüstü bir ölçü, bir denge içerisinde yaşamaları, beslenmeleri ve büyümeleri çok mükemmel bir şekilde gerçekleşiyor. İşte bu rüy zemindeki bu olağanüstülük Cenab-ı Hakk'ın rububiyet-i mutlakasının muazzam bir tecellisi. Yani Cenab-ı Hak öyle bir terbiye ediyor ki, öyle bir terbiye ediyor ki tüm hayvanatı, nebadatı, insanları, yani ondan sonra tüm mahlukatı, ondan sonra tüm gökteki mahlukatı, kainattaki tüm dilemesiyle yarattığı tüm mahlukatı Cenab-ı Hakk'ın, alemlerin Rabbinin kainattaki Kainatta Cenab-ı Hakk'ın rububiyet-i mutlakası öyle muazzam ve mükemmel ve muhteşem, öyle güzel bir aksetmesi, öyle bir güzel tecellisi, öyle güzel bir, öyle bir aksetmesi, öyle bir tecellisi, öyle muazzam ve mükemmel bir aksediyor ki rububiyet-i mutlakası, rububiyet-i mutlaka, rububiyeti, yani terbiye ediciliği, yani o hakim-i mutlak, o kadir-i mutlakın kainatta dileyip dilemesiyle öyle muazzam bir terbiye ediciliği, yani rububiyeti muhteşem ki Cenab-ı Hak bir yağmurun bir damlasını bile dilemesiyle hesap ederek gönderiyor rüyü zemine. Bir damlasını bile, bir damlasını bile. Cenab-ı Hak yani rububiyeti, yani terbiye ediciliği öyle olağanüstü ki rüy zemine bir damla yağmurun bile dilemesiyle hesap ederek gönderiyor. Ya bir damla yağmurdan tut ta semavatta gökyüzündeki en büyük yıldızlara kadar hepsini çok ince bir hesap ile, bir ayar ile bir intizam, bir mizan, bir muvazane ile dileyip ayarlıyor. O hakimin ezeli ve ebedi, o hakimi mutlak. Aleykümselam.